Veya, veya hükümetin yani siyasi bir mevzuatı değil. Bu hepimizin meselesi, insanlığın meselesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bakın, iklim kanunu dedikleri mesela somut örnekler verelim. Küresel çetenin dayatmış olduğu bu teknik kavramlar içerisinde boğulmayalım. Karşılık olarak vatandaşa nasıl yansıyor? Onunla ilgili birkaç örnek vermiş olalım. Adam diyor ki kardeşim üretimi durduracaksın. Niye durduracağım? Çünkü sen diyor çok fazla karbon salıyorsun. Senin evet. teknolojin eksik diyor. Senin teknolojin düşük. Geçmişteki e, geçmiş teknolojiyi kullanıyorsun. Yeni teknolojilere mahkumsun. Dolayısıyla bu sende yok. Sen bu üretimi yapma. E yapmazsam nasıl besleneceğim? Nasıl üreteceğim? E biz sana veririz diyor.
Evet.
Biz sana satarız diyor. Veya vergisini verirsin. Vergisini verirsin. Şimdi Avrupa Birliği uyum yasalarıyla beraber, entegrasyonla beraber biz en büyük ihracatı Avrupa yapıyoruz değil mi?
Evet.
Amerika yapıyoruz. Adam gümrükte diyecek ki bir dakika. Bunun karbon salınımı hesapladık şu kadar. Senin teknolojinle beraber bunun karbona karşı vergi olarak söylüyorum. Karbona karşı önlem almak bakımından maliyeti bu kadar. Ben sana ek maliyet getiriyorum. Sen bu vergiyi yani rüşveti ya veya, veya ne diyelim dayatmayı, haracı ihracat yapabilmen için senden ek vergiler koyarak e, yaptıracak.
Evet.
Yoksa onu almadan sana bir üretim yaptırmayacak. Köyleri boşalt diyor. Köylünün üretim yapmasını, hayvancılık yapmasını engelle diyor. Çünkü hayvanlar işte salınım yapıyorlar.
Evet.
Şu demin ifade ettim ya. Efendim e, tavuk bile besleme diyor yani.
Evet.
Köylü köylünden boşaltısın diyor. Tarımı durdur diyor. Mesela buğday üretme diyor. Mesela pirinç üretme diyor. Ya niye üretmiyorum? Ben bunları yüzlerce yıldır, binlerce yıldır ürettiğimiz, beslendiğimiz kaynaklar. Bunlar diyor en çok diyor salınıma sebep olan şey diyor. Karbon salınımına sebep olan şey. Dolayısıyla bunlar üretimini durduracağız diyor. Yavaş yavaş iki bin elli senesine kadar bu üretimleri biz sıfırlayacağız diyor. E bunların yerine ne yiyeceğiz? Biz sana yediririz diyor. Biz sana laboratuvarlarda uygulamış olduğumuz, yapmış olduğumuz kendimize göre üretimlerden veririz.
Evet. Oluşturulmuş yapay etler.
Veya kendi G D O'lu yani e, D N A'sı genetiği değiştirilmiş olan yapılar veya hayvanlarla ilgili biz seni besleriz diyor. Şimdi aslında vatandaş şu anda çok şeyin farkında değil ama yarın öbür gün mesela harcama yaptığında bunları sürekli basında zaten arkadaşlar işliyorlar. Ben çok o detaylara girmek istemiyorum ama anlaşılsın diye siz sorduğunuz diye söylüyorum. Harcama yaparken karşılaşacağı şeylerin farkında değil. Mesela pandemi döneminde biz ona plandemi diyoruz. Aşılama döneminde biz diyorduk ki bakın bu sıvıları olan insanlar ve olmayan insanlar yapılacak olan muameleler şunlardır. Olmayanların başına şunlar gelecek, olanların başına bunlar gelecek deyince bize gülüyorlardı. Hatta bizi vatan haini dahi ilan etmişlerdi.
Evet.
Dedik ki bak H E S kodu verilecek size.
Bu işi olmayan, yaptırmayanlara H E S kodu verilecek. Bu insanlar otobüslere binemeyecek, havaalanlarına gidemeyecek, herhangi bir ticaret alışveriş yapmak için A V M'ye dahi giremeyecek. Dolayısıyla böyle bir H E S kodu sistemi getirecekler. Olanlara da, olanlara da ne olduklarını bilemedikleri için ileride maalesef bunlar sıvı olduğu için bir aşının insana yapılabilmesi en az altı yedi sene yapılan çalışma on beş yirmi senelik saha çalışmalarıyla beraber mümkündür. Dolayısıyla bunlar aşı değil, sıvıdır. Tanımlanmamış altı ayda ne oldukları belli olmayan yapılardır dedik. Bunların eğer vatandaşa uygulanması durumu söz konusu olursa ileride ciddi ki uzmanlarına Profesör Doktor Serhat Fındık gibi, Operatör Doktor Bilgehan Bilge gibi uzmanlarına bu işleri konuşturarak basında evet. vatandaşı bilgilendirerek ne olacağı konusunda vatandaşlara bilgi veriyorduk. Dedik ki bak ileride kalp krizi vakaları, inme vakaları, felçler, turbo kanser vakaları. Bütün bunlar gerçekleşecek. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı'na da seslendik, bunları yaptıranlara da seslendik, vatandaşa da seslendik. Çok şükür yirmi otuz milyon insana bu konuda bilgi verdik ve engelledik ama çok büyük bir e, nüfus kitlesi maalesef bu konularda e, evet ikilemde kaldı veya zorunlu bir şekilde e, aşılanmak zorunda kaldı.
Haberdar değil bu konuda.
Şimdi ciddi sorunlar yaşıyoruz. Şimdi ben bunları niye anlatıyorum? Biz bunları söylerken insanlar yine aynı şekilde abartılı geliyordu.
Evet. Komplocu diyor.
İnsanlar evet komplo teorisi olarak değerlendiriyorlardı. Bu işe inanamıyorlardı. Yani böyle bir şeyi siz söylüyorsunuz da devletin yetkilileri, bu devletin başında olan insanlar, yani bu söylediklerinize dikkat etmiyor bu da. Siz böyle bir iftira atıyorsunuz. Hatta düşmanlaştırdılar bizi yani.
Evet.
Fakat zaman gösterdi ki maalesef üzülerek ifade ediyorum. Söylediklerimizin tamamı doğru olmakla beraber az bile söylemişiz. Bugün herkes yaptırdık, yaptıklarından ve yaptırdıklarından pişman ve ciddi anlamda öfkeli. Bütün dünyada buna karşı ciddi anlamda hukuksal mücadeleler başlamış bulunuyor. Türkiye'de gelecek. Şimdi aynı şeye dönelim konuya. Vatandaşa diyoruz ki bakın yarın öbür gün istediğin gibi gezinemeyeceksin. Adam diyecek ki sen kredi kartından seni zaten dijital kölelik diye bir sisteme geçecekler.
Evet.
Sosyal kredi planlaması geçecekler. E, nakit parayı ortadan kaldıracaklar için sen bütün harcamalarını sana verilen kredi sisteminden e, yapacaksın. Kredi kartından yapacaksın. Yani sen yemek alırken mesela et almaya yeltendiği zaman diyecek ki sen geçen ay iki kilo et yemişsin. Daha fazla et yemesin, fazla karbon üretiyorsun. Sen geçen ay seyahat etmişsin, daha fazla seyahat edemezsin, şuraya gidemezsin, buraya gidemezsin, bu kadar gidersin, bu kadar gidemezsin diyecek. Örnek veriyorum. Şimdi insanlara bunlar söyleyince biraz komik.
Evet.
Trajikomik, biraz daha saçma geliyor, kopya gibi geliyor ama öyle değil. Maalesef şu anda turbo kanser vakalarının Türkiye'de ve ölüm istatistiklerinin hiçbirisini açıklamıyorlar. iki bin on dokuz senesinden bu zamana bizim söylediklerimizin ne kadarı gerçekleşti, ne kadar gerçekleşti bunları söylemiyorlar. Söyleseler belki insanlar bugün bu konularda da ciddi anlamda algıları yüksek bir şekilde bu meseleye eğilecekler. Ama insanlar yine basın yoluyla, medya yoluyla çok farklı kulvarlarda meşgul ediliyorlar ve bu konu insanlardan uzaklaştırılıyor. Kadın hakları diyor, örnek veriyorum ama feminizm akımlarını devreye sokuyorlar. Evet.